Bugün çok kıymetli enerji sektörünün IT temsilcileriyle bir araya geldik. Biz DTG olaraktan çoğu sektörün dijital dönüşümüne katkıda bulunacak bir bulut inşa ettik ve bunun dikeydeki detaylı çözümlerini de sektör paydaşlarımızla paylaşıyoruz. Çok güzel geri dönüşler aldık. Tüm katılımcılara çok teşekkür ediyoruz. Biz kendimizi uçtan uca bir veri mühendisliği şirketi olaraktan addediyoruz. Bu konudaki çalışmalarımız aslında verinin üretilmesinden iletilmesine, saklanmasından değerlendirilmesine çok çeşitli konuları içeriyor. Teknoloji her ne kadar başlı başına belli bir değer olsa da sektörün, yani bunun kullanıcısının geri dönüşleri olmadan çok da fazla efektif olamayabiliyor. O yüzden bu tür buluşmaları çok önemsiyoruz. Bundan sonra da değişik sektör temsilcileriyle bir araya gelip elimizdeki teknolojiyi ülkemize ekonomik değer olaraktan nasıl döndürebileceğimizle ilgili görüşmelere devam etmek istiyoruz. Çok çok teşekkür ederiz.